Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bi ismi subhanahu ve in illa yusebbihu bihamdihi. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki ders ticaret mallarının zekatından ne yapmıştık? Bahsetmiştik. Güzel bir şekilde anlattıktan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gel. Oldu mu inşallah? Bugünkü dersimiz altın ve gümüş madenleri. Yani örneğin işlenmemiş şekli. Ee, bu altın ve gümüş madenleri yok mu? Altın ve gümüş madenleri yani hala ne yapılmamış şekilde? İşlenmemiş şekilde.
Memişim.
Ya bir şirket, bir firma var, gümüş ve altın madenleri, yani yerden ne yapıyor? O madeni çıkartıyor. Hala şey şeklinde, taş şeklinde, hala ne yapmamış? İşlenmemiş.
Memiş.
Sizin bu kuyumcudan ne yaptığınız, aldığınız altınlar işlenmiş şekilde.
İşlemiş.
Yani bilezik şeklinde ne yapmış gelmiş, cumhuriyet altını şekline gelmiş, bir süs şekline ne yapmıştır gelmiştir. Bu ise hala ham şeklinde, yani ne yapılmamış? İşlenmemiş.
İşlenmemiş.
Böyle hala taş şeklindedir. Gümüş çıkarıyorlar ve altın ne yapıyorlar? Çıkarıyorlar. İşte bu altın ve gümüş madenlerinin zekatı var mı yok mu ondan biz bahsedeceğiz. Altın ve gümüş madenlerinin de zekatı var. Oldu mu? O da nisaba ne yapacak? Ulaşacak. Ki zaten nisaba ulaşması gayet rahattır. Altın kaç gramdır? seksen gramdır.
Seksen.
Zaten küçük böyle bir şey çıkarırsa zaten şey olurdur zaten. seksen gramı hemen ne yapardır? Geçer. Böyle küçük küçük taş şeklinde çıkarsalar büyük bir ihtimal geçerler. Nisap tutar mı tutmaz mı? Büyük bir ihtimal ne yapar? Tutar. Bunun o işlenmiş altın ve gümüşten farkı nedir? O işlenmiş altın ve gümüş sen sahip olduktan sonra bir sene senin yanında kaldıktan sonra şeyini veriyorsun. Zekatını veriyorsun.
Havl geçmesi lazım.
Yani havl şartı vardı. Yani şu an sizin altın gramı, seksen gramı geçecek bir altına sahip oldunuz, malik oldunuz. Hemen zekat ne yapmıyorsunuz? Vermiyorsunuz. Havl bir sene boyunca o seksen gram altının e, alt, dibine ne yapmasa düşmese o zaman şeyi vardır. Zekatı vardır.
Vardı.
Yani hulasa işlenmiş, sahip olduğunuz altın, gümüş, havl şartı var mıydı yok muydu?
Böylesi.
Var. Nisap şartı var mıydı yok muydu?
Var.
Var. seksen gram. Ama havl şartı vardı. Bir sene geçecekti. Ondan sonra. Ama bu gümüş ve altın madenleri yani hala ne yapmamış? İşlenmemiş şekli. Orada da yine nisap var. seksen gramı geçmesi gerekiyor. Büyük bir ihtimal ne yapardır? Geçerdir. Orada havl şartı yoktur. Çıkarttığın gibi şeyi vermen gerekiyor. Zekatını vermen gerekiyor. Zekatı nedir? O işlenmiş altın gümüş gibi kırkta bir. Oldu mu inşallah? Verilmesi gerekiyor. O zaman Seyda bu gümüş ve altın madenlerinin normal önceki okuduğumuz dersteki gümüş ve altın zekatından farkı nedir?
Havl.
O işlenmiş o gümüş ve altın onun zekatında havl şartı yoktu. Yani onlarda havl şartı vardı. Yani bir sene boyunca o gramın altına düşmeyip malik olacaktır. Bu ise madenlerde havl şartı yoktur. Yani o madeni ne yaptın? Çıkarttın. seksen gramı geçiyorsa aniden hemen bir sene geçmeksizin kaçta? kırkta bir zekatını vermen gerekiyordur. Tek fark nedir?
Havl.
Hac şartı.
O diğerinde havl şartı vardır. Burada havl şartı yoktur.
Bunda yoktur. Böylesi.
Yoksa nisap aynı mıdır değil midir?
Aynı.
Nisap aynıdır. E, verilecek oran aynı mıdır değil midir?
Aynı.
Verilecek oran da aynıdır. kırkta bir. Tabii ki eğer o şirketin sahibi Müslümansa, kafirin üzerine zekat farz değildir.
Değil.
Diyelim ki Türkiye'de bir altın madeni sahibi olan bir firma, o sahibi bir patron var ve gümüş madeni. Bu adam o madenleri ne yaptığında çıkardığında hemen neyini vermesi gerekiyor? Zekatını vermesi. Kendisi şey olduğu için, Müslüman olduğu için. Ama kafir birisi Türkiye'de bir maden ocağını satın aldı. İşletmesini o aldı. O kafir altın ve gümüş madeni çıkarttığında kafir olduğundan ötürü zekat üzerine farz değildir. Çünkü zaten ilk zekat konusuna girdiğimizde biz dedik zekat kimin üzerine farzdır? Müslüman olan kişinin üzerine farzdır.
Peki bir kafir bir Müslüman ortaksız
Ne? O zaman herkes kendi nispetinde şey vermesi gerekir. O Müslümanın üzerine şey farzdır, zekat farzdır. O diğer, o kendi bölümünden zekatı verecek, diğeri kendi bölümünden zekatı vermeyecek. Anlaşıldı mı inşallah? Hadi ilk bölümü okuduk da kardeşim. Evet. Evet, nerede? Heh. Ve ma o şey ki ustuhrice çıkarılmış min maadini zehebi altın madenlerinden vel fiddati bir de gümüş madenlerinden çıkarılmış. Yani yer altından ne yapılmış? Çıkarılmış. Yuhrecu minhu ondan da zekat ne yapılır? Çıkarılır. Tabii ki in belaga nisaben. Eğer neye ulaşmışsa tabii ki nisaba ki yüzde doksan şeye ulaşmış olur yani nisaba. Böyle küçük bir şey bulsa bile seksen gramı geçer büyük bir ihtimal. Ama bu kayıplar eğer şeye ulaşmışsa, nisaba ne yapmışsa ulaşmışsa büyük bir ihtimal ulaşmıştır. Çıkarılır. Rub'ul uşri. Yine onda birin dörtte biri. Basit bir çeviriyle yani kırkta bir ne yapılacak verilir. Aynı normal diğer altın ve gümüş. O işlenmiş altın gümüşten nasıl ki kırkta bir veriliyorsa burada da kırkta bir verilir. Fil hali. Tek fark nedir? Hemen de. Oldu mu? O halde hemen verilmesi gerekiyor. Yani yanında bir sene bekletildikten sonra zekat onun üzerine farz değildir. Hemen o anda çıkarttığı esnada kırkta bir zekatını vermesi gerekiyor. Oldu mu? Hangisinin? O altın ve gümüş madeni. Ama işlenmiş altın ve gümüşe biz şu an parayla ne yaptık? Sahip olduk. seksen gramı geçiyorsa hemen zekatı ne yapmamız gerekiyor? Farz değildir. Yanımızda bir sene boyunca seksen gramın altına düşmese o da zekat bizim üzerimizde farzdır. Ondan zekatı kırkta bir olarak çıkarmamız bize gerekiyordur. Ama madenlerde filhal o halde hemen zekat çıkarılması gerekiyordur.
Tabii ki inşaat kâne olursa el mustahricu çıkaran kişi min ehli vücubu zekati, zekatın vacip olduğu ehilden olsa, o gruptan ne yaparsa olursa, yani Müslüman olursa. Türkiye'de şu an altın ve gümüş madenlerinin o ocakların sahiplerinin bazıları şeydir, kafirdir. Kafirler geliyor Türkiye'deki bir maden ocağını satın alıyor, altın ve gümüş maden ocağını satın alıyor. Altını ne yapıyor? Çıkarıyor, gümüşü çıkarıyor. O adam zekat onun üzerine farz değil. Çünkü Müslüman. Ama o ocak, o maden ocağının sahibi bir şeyse, Müslümansa, o Müslüman patron o altın ve gümüş madeni çıkarttığı gibi hala işlemeden oldu mu ne?
Değil
Zekatını vermez.
Evet.
Yani bir sene yanımda kalsın. Eğer seksen gramın altına düşmezse zekatını vereceğim değil. O işlenmiş altınlar gibi değildir. Tamam kardeşim?
Ya onunki değilse devlet malı altına gitsin.
Eh, sahibi varsa, kurumların zekat şeyi değildir. Eğer şeyi varsa yani, bunun şeyi varsa, sahibi varsa.
Devlet malıysa
E, devlet değilse, çünkü şeyi yoktur. Bir şahsınki değildir. Ha. Ama eğer bir şeyinki ise, şahsınki ise o vermesi gerekiyor. Kurumlar zekat değil. O şeylerin şahıslara şey farzdır. Zekat farzdır. Ki bu zamanda da e, devlet uyanıktır. Genellikle şeye veriyor. Yani bir kişiye satıyor, kiralıyor, onunkini yapıyor. Zekat farzdır Müslümansa. Tamam kardeşim? Ama eğer kimse sahibi yoksa, umumi ise şey değildir. Zekat farz değildir. Vel maadinu maadin cem'u ma'denin de okunur, cem'u ma'dinin de okunur. Ya ma'den ya da ma'din. Bi fethi dalihi, dalının fethasıyla da okunur. Ve kesriya dalının kesi. Ma'den, ma'dine. Nedir ma'den? İsmun, isimdir li mekanı. Bir yer için isimdir. O ocak var ya, o maden ocağı. O yerin ismidir. E, li mekani, li mekanın bir yer için isimdir. Halakallahu Teala. Allahu Teala ne yapmıştır? Yaratmıştır. Fihi, o yerde yaratmıştır. Zalike, bu altın ve gümüşü ne yapmıştır? Yaratmıştır. Maden ne demektir? Allahu Teala'nın öyle bir yeri ki o yerde şey yaratmıştır. Gümüş ve altın. Kazıyoruz. Gümüşün ham maddesini oradan çıkarıyoruz veya altının ham maddesini oradan ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz. İşte o yere, o gümüşün ham maddesinin ve altının ham maddesinin çıkarıldığı yere biz ne diyoruz? Maden ne yapıyoruz? Veya ma'din diyoruz. Tabii ki onu orada yaratan kişi kimdir? Allahu Teala'dır. Min mevatın. Mevat oldu mu inşallah? Ee, şeyle o e, arazi, boş arazi. Yani kimseninki değil.
Değil.
Oldu mu? Kimseninki değil. Yani birinin mülkiyetinde değil. Evveya mülkün veya birinin şeyindedir. Mülkiyetindedir. Oldu mu inşallah? Mevat nedir örneğin? Yani kimsenin mülkiyetinde değildir. Ha işte Tülo'da o bazı o tepeleri görüyoruz. Şu an kimseninki değil. Biz gittik orada kazdık kazdık, altın ve gümüş çıktı. Ama ne hangi altın ve gümüş? Maden şeklinde. Yani hala şey böyle taş şeklinde işlenmemiş.
İşlenmemiş.
Mevat yerinde buldum. Mevat ne yani? Şey yani.
Eh, oldu mu inşallah? Yani şey o kimsenin, e, kimse.
Olmadı.
Mülkte nedir? Adamın kendi şeyi var, tarlası var. Tarlayı kazdı kazdı. Meğer tarlada maden ocağı var. Gümüş, altın çıkarttı da zekat verecek. Tamam?
Evet.
İstiyorsa birinin mülkiyetindeki bir yer olsun, istiyorsa birinin mülkiyetindeki yer olmasın. Araplar çok ilginçtir. Hiç kimsenin yaşamadığı, ev kurmadığı yerlere mevat demişler. Mevat şeyden gelmiş, mevtten gelmiş. Anladın mı inşallah? Mevt yani ne? Ölü. Orada şey yok ki, hayat.
Yok.
Hayat olsaydı orada şey olurdu. Bina olurdu. Işıklar ne yapardı? Olurdu. Çocuklar oyun oynardı orada. Çeşmesi olurdu. Mahallesi olurdu. Hiç kimsenin yaşamadığı yere, o genel araziye şey diyorlar. Me, mevat. Anladınız mı mantığını? Çünkü yani mevtten geliyor. Ölü gibi bir yerdir yani. Ha. Araplar her kelimede bir iştikak münasebetini düşünmüşler. İlginçler yani. Her kelimeye böyle bir münasebet bırakmışlar. Tamam kardeşim? Bu bitti mi? Altın ve gümüş madenlerini okuduk mu? Oldu mu? Bir daha hafif bir şekilde toparlayalım. Altın ve gümüş madenler. Maden biliyorsun ne demek yani? Yani hala işlenmemiş şekilde, taş şeklinde oldu mu inşallah? Zekat var mı yok mu?
Var.
Nisap gerekiyor mu gerekmiyor mu?
Gerekiyor.
Gerekiyor. Ki büyük bir ihtimal nisap tutarıdır. Seda geçmişte de altın gümüş zekatını okuduk. O işlenmiş şekilde. Orada da aynı şekilde. Tek fark nedir? Orada havl var. Bir sene geçtikten sonra zekat vardır. Burada havl yoktur.
Yok.
Hemen anında çıkarttığı gibi zekatını vermek. Ne kadar verecek? Kırkta?
Bir.
Kırkta bir verecek. Bu bitti mi inşallah?
Evet.
Şimdi ikincisi. Bu sefer ne o işlenmiş okuduk. Ne maden şu an ne yaptık? Okuduk. Define define. Cahiliye dönemindeki şey define.
Altınlar.
Cahiliye dönemi biliyorsun yani o Peygamber Efendimiz hala gönderilmeden öyle bir durumdu ki millet ne din biliyordu, ne iman biliyordu. O, o şey var ya, o cahiliye dönemi. Oldu mu inşallah? Fetret dönemi oldu mu inşallah? Biz bir altın ne yaptık? Kazdık. Oldu mu inşallah? Şey çıktı. Bir küp ne yaptı? Çıktı. Bakıyoruz altınların üzerinde böyle o Bizanslara yönelik böyle şey de var örneğin. O padişahın ismi böyle şekli de var. Yani şey buldu ha, define buldu. Böyle böyle bardak şeklinde şeyler buldu, defineler buldu. Hayali de güzel lan oldu mu inşallah köşeye dönüyorsa. Bu bizim önceki okuduğumuz konu mudur? Yok. Oldu mu? Önceki konu işte gidiyorsun parayla işlenmiş sen altın. Define mi buluyoruz o kuyumcuda?
Yok.
O önceki okuduğumuz konu ne?
Değil.
Şu an biraz önce anlattığım maden de değil. Maden değil yani hala böyle işlenmemiş.
Mesela.
Bu öyle değil ki oğlum. Zamanda işlenmiş oldu bir bardak şeklinde ama definedir ha. Definelerde de oğlum zekat farz mıdır değil midir? Zekat farzdır. Nisap şart mıdır değil midir? Nisap şarttır. Aynı şeyde. Bu da bir önceki maden gibi havl şartı yoktur. Bir önceki madende ortak oldu. Madenlerde de havl şartı yoktu. Burada da havl şartı yok. Defineyi bulduğun gibi vermen gerekiyor. Ama bir öncekinde e, madenlerde de kırkta bir veriliyordu. Burada beşte bir verilecek.
Tamam. O zaman şu an bu define dediğimiz bir önceki konuya bir ortaklığı var. Oldu mu inşallah? Bir de bir önceki konuda ayrılık yönü var. Oldu mu inşallah? E, defineyi anladım inşallah.
Belê.
Ama bilin define birkaç gün önce okuduğumuz konu değil. Birkaç gün önce okuduğumuz yani o işlenmiş değil, şu an kuyumcularda alıyoruz ya. O oydu. Onu okuduk. Biraz önce madenleri ne yaptık? Okuduk. Maden işlenmemiş şeklinde taş o görüyoruz. Onu okuduk. Şu an define, cahiliye döneminde kalan define yani. Peygamber Efendimiz zamandan önceki döneme kalan eski defineler ha. Bulduk. Zekat farz mı?
Belê.
Farz. Nisap şart mı?
Belê.
Şart. Oldu inşallah. Bir önceki maden konusu gibi havl şartı
Yok.
Yok.
yok. Defineyi bulduğun gibi hemen aa bir sene yanımda kalsın, ona öyle değil. Hemen vermen gerekiyor. Onunla ortak yönü. Fark yönü neydi? Madenlerde bile ne kadar veriyordu? kırkta.
Bir burada beşte bir.
Burada ise kaçta?
Beş.
Beşte bir verecek. Allah oldu mu? Diyelim ki bize denk getirdi. Bir yeri kazdık, tarlamızdı, denk geldi. Bir küp çıktı. Beş kilo çıksın mı lan?
On iki.
Beş kilo çıksın oğlum. Hemen matematiği rahatlıkla. Oldu mu inşallah? Beş kilo ne yaptı? Çıktı. Ne kadar vermem gerekiyor? Bir kilo vermem gerekiyor. Kırkta bir.
E devlet, devlet senden alırsa yarı yarıya.
Ya o ayrı bir konu artık. O onu alırsa, bu bunu alırsa. Ama sen oldu mu inşallah? E, şer'i hükmünü okuyoruz. Oldu mu? Ne kadar vereceksin? Beşte bir vereceksin.
O da kalırsa
on kiloysa kaç kilo vereceksin? İki kilo ver. Artı ilahiri böyle örnekler gidecektir.
karı çıkarsa zararlı çıkıyor sen.
Beşte bir mi?
Evet.
on dört kilo kalıyor. Daha ne olacak yani?
Çok bir kilo da çoktur ama.
Lan o bir kilo hepsini bozdurur gel berbere dağıtırım
He?
Ya normal zekata göre
hepsini.
Daha ne yapayım öyle demişler yani. Örneğin sanki şeriat öyle diyor, diyor. Çok değil mi bir kilo yani?
Sanki emeğinle almışsın, yerden kaz bulmuşsun.
Oldu mu inşallah? Ha bir de dediği gibi yani beş kilo çıkıyor.
Bir kilo daha sanki ne olmuş?
Allah diyor ki bir kilo vereceksin.
Demek ki kepçe tutar gidiyor.
dört kilo sana kalıyor. dört kilo da az değil.
Yani bir kilo.
Ha dediğin doğrudur. İnsan öyle imanı şey değilse, güçlü değilse illa bir düşünür. Ama imanı kuvvetli olan birisi yani bunu araştırır. Ya ben buldum da yani demez ben ne yaptım buldum demez ama bir araştır yani ne kadar vereceğim. Ne kadar verecek? Beşte bir. O da bir önceki konuyla ortak yönü var mı yok mu? Ortak yönü var madenlerle. Burada da havl şartı yok.
yok.
Fark yönü nedir? Bir önceki konu yine kırkta bir veriliyordu madenlerde.
Kırkta bir.
Burada kırkta bir değil de beşte bir verilecektir.
Beşte bir.
Tamam kardeşim. Hadi. Ve ma şey ki yucedu var oluyor. Oldu mu yani? Miner rikazi, rikaz define dediğimiz ha. O defineden var olan şey. Yani biz yani bir define bulduk, var oldu, elimizde var oldu. Ve o bu rikaz nedir? Definul cahiliyet. Cahiliye döneminin definesidir. Yani o şeyden kalmadır ha.
O da
Yani o cahiliye dönemi.
Osmanlı'da da kalma oldu sen bu.
Ee, eğer Osmanlı döneminde ne yaptıysa kaldıysa, yani örneğin diyelim ki Osmanlı tuğrasının olduğu bir altın bulduk. Diyor şeriat diyor ki o yakın bir zamandır, onun sahibinin ailesini araştırman gerekiyor. Oldu mu? Şeriat öyle diyor. Yani bu hangi define diyor senindir?
Peygamber Efendimiz'in dönemi.
O cahiliye dönemindeki.
Cahiliye. Neyse.
Ama örneğin Osmanlı tuğrası oldu demek ki yakın bir zamandır peygamber.
İyi.
Diyor onun şeyini araştıracağız.
Kafirlerinki ise gene.
Oldu mu? Yani o e, bir şekilde diyeceksin bu evin, bu tarlanın önceki şeyi kimdi, sahibi. Gidip gidip bir şekilde bulacaksın. Eğer ne yapmadıysa, bulunmadıysa lukate kısmına geliyor. Lukate yeni yerde bulduğun bir şey kısmına geliyor. Onun da tafsilatı ileride gelecektir. Ama eğer cahiliye dönemindeki define ise kimseye sormak yok.
Yok.
Hemen şeriat diyor ki senindir. Oldu mu inşallah? Ama ne kadar vereceksin zekatını? Beşte bir vereceksin.
Selçuklu zamanında.
Aynı aynı yani eğer Peygamber Efendimizin dönemi oldu mu artık Osmanlı, Selçuk o kadar
E, kafirlerinki ise mesela mesela.
Peki mesela dedelerinkisi olduğunu biliyoruz.
öndeki. Kimi?
Mesela dedemin olduğunu biliyorum. Oraya gömüp çıkartsam.
Ha işte sana ben diyorum ki yabancı da olsa dahi eğer yani yakınsa onun sahibini araştırman gerek.
Ha işte dedemdir diyorum. Dedemin dedesi.
O zaman define o zaman.
Tamam. Ha, sizin oluyor tamam. O zaman ne oluyordur?
Yani bizim oluyor.
Ee, şey yani vermiyoruz ama miras oluyor o zaman.
Pay etmeye gerek yok. Ha belki.
Yani o zaman bu sefer sadece senin değil.
Değil.
Yani senin kardeşininki de o zaman konu şey konusuna gidiyor. Miras konusuna gidiyor yani.
Değil.
Tamam. Yani hulasa cahili ki zaten bir define ne yapıldıysa bulunduysa yüzde doksan yani yani o değil oğlum.
Lisa. Devlet abi.
Yüzde doksan eski bir definedir ha.
Bahsedelim.
Yani yakın bir zamanda geçen de yani sosyal medyada birisi define bulmuştu. Çok eski bir define bulmuştu. Yani öyle padişahların resimleri vardı ki bayağı uzak. Acayip acayip yazdılar. Geneli Bizans şeyleridir, defineler. Tamam kardeşim? Eskidir yani. Hadi. Ve huve definu cahiliyeti. Cahiliye döneminin definesidir. Ve hiye bu cahiliye nedir? El haletulleti öyle bir durum ki kânet idi. Aleyh o durum üzerindeydi. El Arabu. Araplar o durum üzerindeydi. Kablel İslam'ı şeyden önce. İslamiyet'ten önce. Minel cehli billahi. Allah'a yönelik cehaletler vardı. Allah'ı bilmiyordular. Ve Resulihi. O da peygamberini ne yapmıyordular? Bil. Ve şera'il İslam. İslam hükümlerini ne yapmıyordular?
Bilmiyorum.
Bilmiyordular. Niye o döneme cahiliye dönemi diyoruz? Çünkü cahiliye dönemi öyle bir durumdu ki, öyle bir vaziyetti ki o vaziyette, o durumda, o halette Allah'ı ne yapmıyordular? Bir, peygamber nedir bilmiyordular.
Bilmiyorum.
İslam hükümlerini bilmiyordular.
Ne dedi?
Onun için o dönemin ismine ne dönem koymuşlar?
Cahiliye.
Cahiliye dönemi. İşte o gördüğümüz define o döneme yönelikse olduğumuz zekat var.
Evet.
İta zekat vardır. Fefi ey rikazi. O definede el humusu ne verilecek?
Beşte bir.
Beşte bir verilecek. Yani kırkta bir değil.
Evet.
Odur. İlah. Tavsiye de beşte bir verilecek. Bunu anladım da kimlere verilecek? Oldu inşallah. Bunda ihtilaf etmişler. Bazıları demiş ki aynı o genel zekat kaç sınıfa veriliyordu?
Yedi, sekiz,
Sekiz sınıfa veriliyordu. İnnemâ sedakatu
للفقراء والمساكين وابن السبيل قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل.
Ah, o ayette sekiz sınıf geçiyor. Heh. Zekat normalde kime veriliyor? O sekiz sınıftan birine ne yapılıyor? Veriliyor. Meşhur görüşe göre bu define de o sekiz, yani normal zekat ne sekiz sınıftan birine veriliyor ya.
Evet.
O sekiz sınıftan birine ne yapılacak?
Evet.
Verilecek. Ki meşhur budur.
Birinci görüş.
O da meşhur görüş niye budur? Diyor ki bütün zekatlar o sekiz sınıfa ne yapılıyorsa veriliyorsa. E bu da bir zekattır, oraya verir.
Veriliyorsa bu da ona verilecek.
Ama bir zayıf görüş demiş yok. Bu şey ki fey'inki gibi verilecek. Fey nedir? Savaşmadan kafirlerden elde edilen maddiyat, malk nedir? Mülke denilir. Yani şey olmaksızın.
Kan dökülmez.
Yani kan dönmek, dökmeksizin, savaş olmaksızın onlardan elde edilen mülkiyete şey deniyor. Fey deniyor. Fey de beş sınıfa veriliyor. Ve ma efa Allahu, kim okuyacak? Kimse bilmiyor mu oğlum? Ve ma efa Allahu ayeti kimse bilmiyor mu? Ee, ve ma ve ma nedir?
Ala Rasuli min ehlil
Ma efa Allahu ala rasuli min ehlil kura felillahi ve lirrasuli ve lidil kurba vel yetama vel mesakini ve ibnis sebil. Bazıları demiş ki yok, bu define dediğimiz şey bu feyin verildiği bölüm olur. Feyde kaç gruba veriliyor? Beş. Normal zekat kaç gruba veriliyor?
Sekiz.
Sekiz nedir gruba veriliyor? Meşhur görüş oldu mu? Bu define de normal bütün zekatlar gibi kaç gruba verilecek?
Sekiz.
Sekiz. Ama zayıf bir görüşe göre yok. Fey'in hükmündedir. Fey nedir? Savaşmadan el, kafirlerden elde, elde edilen mülkiyet. Bunlar da kaç sınıfa veriliyor?
Beş.
Beş. Oldu mu? Bu o beş gruba verilecek. Örneğin normal zekatta seyitlere şey yoktur. Zekat yoktur.
Yok.
Ama o fey olanda velizül kurba.
Mal
Bir de peygamberin neyine? Akrabalarına geçiyordur.
E, Fey hangisi oluyor?
Fey şeydir. Yani savaşmaksızın kafirlerden elde edilen maddiyat. O mülkiyete fey denilir. O fey de kaç gruba veriliyordur?
Beş.
Beş. O ayette, onun ayeti ayrıdır. Zekatın ayrı ayrıdır. İşte bu definede ihtilaf etmişler. Bu define zekatı verilecek de şey genel zekatların verildiği yere mi verilecek? Ki sağlam görüş odur.
Evet.
Genel zekatların verildiği yere sekiz.
O sekiz grup.
Bazıları demiş ki yok. Bunun zekatı var ama fey gibi verilecek. Fey de kaç gruba veriliyordu?
Beş.
Beş gruba ne yapılıyordu? Veriliyordu. Tamam kardeş. Örneğin biraz kıyaslama yapalım. Genel zekatın verildiği yerde Peygamber Efendimizin akrabalarına zekat yoktur.
Yoktur.
Seyitlere zekat yoktur. Ama fey olayında diyor velizil kurba. Bir de peygamberin nelerine? Akrabalarına. Fey mantığıyla gidersek seyitlere verilecek define de, ama şey genel zekat mantığıyla gidersek seyitlere ne yapılmayacak? Zekat verilmeyecektir. Tamam mı?
Evet.
İnşallah anladınız. Sağlam görüş normal zekat gibidir. Ve yusrafu verilir mesrife zekatı. Zekatın verildiği yerlere verilir. Yani normal zekat nerelere ne yapılıyorsa veriliyorsa alel meşhuri. Meşhur görüşe göre zekatın verildiği yerlere. Zekatın verildiği yerlere kaç sınıftı?
He? Sekiz sınıftı. Oraya verilirdir. Ve mukabilu, bu meşhur görüşün mukabili, karşıtı. Ennehu muhakkak bu rikas yani bu define zekatı yusrafı verilir ile ehlil humusi. Ehli humus. O demişler. Kaç ehl vardı orada?
Beş.
Beş vardı. O fey ay, o ayetinde ona humus ehli deniliyor. Yani beşe bölünüyor yani. El mezkurine, onlar da zikredilmişler fi ayetul fey'i. Hangi ayette zikretmişler? Fey ayet. Fey nedir? E, savaşmaksızın kafirlerden elde edilen maddiyata, mülkiyete fey denilir. Onlar da beş sınıftır. Onlara verilecektir. İnşallah anladınız. Yeter o kadar. Allah muvaffak etsin kardeşlerim.